Arif Bey, belki burada olmasanız daha iyi.
Karımın yanında olmak istiyorum. Nevin ölmüş gibi gelmiyor bana. Sanki hala... Bu Hekimoğlu harika bir doktor ha.
Neden? Niye böyle bir şey düşündünüz?
Çünkü huysuz herifin teki. İşten atmadılarsa hala iyi bir doktor olduğu içindir.
Safra kesesi iltihabı yok ama bir kist saptadık.
Düzgün kenarlı ve yuvarlak bir kist, hepatit C.
Olmadığına göre başka ne olabilir? Zaten onu arıyoruz.
Adenom olabilir mi?
Yeterince solid değil.
Kavernöz hemanjiyom.
Yeterince vasküler değil.
Belki de tuvalete gittikten sonra ellerini yıkamayı unutmuştur.
Amip enfeksiyonu.
Amibiyazis. Amibiyazis eğer karaciğerinden başlayıp sonra kanına karıştıysa tüm semptomları açıklar. Kafatası kırığı hariç o da araba kazasında oldu zaten.
O zaman paramomisin ve klorokin başlıyorum hocam.
10'ar gram.
Onlar gramı normal dozun 20 katını mı vereyim yani?
Ne yapalım? Evet, biraz zarar vereceğiz retinasına ve duyu yetisine. Herhalde affeder bizi Nevin Hanım. Hı?
Peki.
Benim gitmem lazım.
Kalp ritmi düzensiz. Global hipokinezi olabilir.
İlaç vermeyi kesin.
Nasıl yani? Pes mi ediyorsunuz?
Ya yanıldık, kalbi kullanılamaz durumda. Ya da haklıydık ama yapacağımız tedavi kalbini kullanılamaz hale getirecek. Eşinin fişini çekebilirsin. Başka birini bulun bana. Ortopedideki kilolu hastanın durumu iyi değildi.
Hayır. Nevin daha hazır değil.
Sen bu sabah hazırdın ama.
Bu dünyadaki işi bitmedi karımın. O adamın hayatını kurtarması lazım.
Başka bir teorisi olan
En iyi ihtimal amibiyazis. İlaçları kestiğimizde kalp ritminin normal dönmesi bunu kanıtlar.
ikinci en iyi ihtimal.
Hocam ultrasonda boşuna vakit kaybetmeyelim bence. Safra yollarında tıkanıklık yok.
Belki de biyopsi yapmalıyız.
Bedeni şu anda fişi çekilmiş bir buzdolabı gibi. İçini karıştırmaya başlarsak sebzeler bozulur. Kusura bakmayın.
Arif Bey, başka çaremiz yok. Enfeksiyonu bulmak için
Ya enfeksiyon değilse? Toksinler benzer semptomlara sebep olabilir. Özellikle de bu toksinler karaciğere hasar verdiyse.
Toksikoloji raporu temizdi. Okudum ben.
O raporlar en baba toksinlere bakmıyor ama. Tekrar toksikoloji testi yapın. Akla gelen her şey için. Sen diğer hastayı hayatta tutuyorsun. Sen Nevin Hanım'ın okuluna bakıyorsun.
hastanın evine bakma görevi. Siz de.
Emrin olur amirim.
Nevin ilaç kullanıyor olsa bunu bilirdim.
Saçlarını boyuyor muydu eşin?
Yok, hayır. Annesinin saçları hiç beyazlamazdı. O da ona çekmiş.
O zaman sen. Bakalım sana başka ne yalanlar söylemiş. Bu çekmecenin içindekiler
Karımın vitamin haplarını koyar.
uyku haplarını da galiba.
Nevin uyku hapı kullanmaz ki.
Sen? Yani?
Kullanıyormuş.
Diyet mi yapıyorsun?
Hayır.
Bir insanı gerçekten tanımak mümkün değil galiba.
Herkes yalan söyler. Karın belli ki kendisini şişman bulduğunu, saçlarının beyazladığını sana söylemek istememiş. Eğer sen de ona böyle korkunç yalanlar söylemediysen, ona karşı dürüst olduysan sorun yok demektir.
Zayıflama hapları sorun yaratmış olabilir. Karaciğer enzimlerini yükseltir, o da mide ağrısına sebep olur.
Ateş yapmaz.
Ya ateşe başka bir şey sebep olduysa?
Ne mesela?
Hocam, Nevin Hanım'ın masasında kilitli bir çekmecede bu fotoğrafları buldum.
Hadi bakalım. Yani konumuzla pek bir alakası yok diyecektim ama. Ama bu biraz ilginç.
Ne anlamda?
Hani baklavalar. Kendisinden yaşça küçük birisiyle bir ilişkisinin olması ilginç mi değil mi?
Yani ilginç ama tabii adamın toksik olduğu anlamına gelmez.
Peki ya karaciğerindeki kist kist değilse?
O zaman elimizde hiçbir şey yok demektir.
Hiçbir şey demedim. Kist kist değilse dedim. Ya skar dokusuysa?
Fitzhugh-Curtis sendromu. Rahimden karaciğere atlayan enfeksiyon. O zaman bu hasta da bel soğukluğu kaptı diyorsunuz, öyle mi?
Daha iyi bir fikri olan test yapın, seftriakson başlayın.
Şimdi ne için test yapıyorsunuz?
Başka birkaç enfeksiyon arıyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.